Genel grev, genel direniş. Genel grev, genel direniş. Genel grev, genel direniş. Adalet yoksa boykot var. Adalet yoksa boykot var. Adalet yoksa boykot var.
Boykot günlerinde biz de boykot listesinde yer alan markalara dikkat çekmek, onları boykot etmeyi yaygınlaştırmak adına bu eylemleri düzenliyoruz Bodrumlar olarak. Bugün burada D&R'a karşılık İngilizcesiyle DNK yani Dayanışma Kitabevi'ni kurduk. DVK. Buraya gönüllü dostlarımız, arkadaşlarımız, yoldaşlarımız kitap getirdiler. Bu kitaplar ücretsizdir, dayanışma için buradadır. Getiren de alanda dayanışma içinde bunu yapıyor olacak. Bu kitapların bir kısmını tasnif edip adeta bize 19 Mart darbesinden sonra buz kıran gibi yön veren, yol gösteren tutsak genç ve öğrenci arkadaşlarımıza göndereceğiz. Onlar bizim göz bebeğimiz. Buradan selam olsun onlara.
Özgürlük duvarı, Arif, Özgürlük duvarında
Öğrenciler serbest bırakılsın. Öğrenciler serbest bırakılsın. Öğrenciler serbest bırakılsın.
Şimdi kısa bir metin var, önce onu okuyacağız. Ardından barodan avukat arkadaşlarımızın kiminizin ellerinde var, tasarladığı ve gönderdiği bildiriler var. O bildirileri burada karşı kaldırımda yurttaşlara vereceğiz. Esasen bildiriler boykotun neden yasal bir faaliyet olduğunu anlatıyor. Çok basit terimlerle. Ardından arkada özgürlük duvarımız, özgürlük duvarının içindeki balonlara yazmak istediğiniz mesajlar, tutsak edilmiş öğrenci genç kardeşlerimiz, onlar için o mesajları dayanışma mesajı gibi düşünün. O mesajları onlara iletiyor olacağız. Özgürlük duvarında en son buluşacağız. Bugün burada boykot listesinde bulunan D&R'a ve onun arkasındaki yandaş Turkuvaz Medya Grubu'na karşı Dayanışma Kitabevi'nde buluştuk.
Sürmekte olan boykot, ülke ekonomisi değil, hem halkın sırtından geçinen hem de halk iradesini yok sayan siyasi iktidarın arkasına dizilen sermaye gruplarını hedef alıyor. Peki D&R'ı neden boykot ediyoruz? Turkuaz grubu sansürü destekliyor. İktidarın yalanlarının yayılmasına yardım ediyor. Mevcut baskı politikalarının değirmenine bile isteye su taşıyor, halkın parasıyla halka karanlığı satıyor. Boykot, darbe ve baskı düzenine karşı bir isyandır. Geleceğimizin gasp edilmesine karşı direniyoruz. Bugün bu standta ücretsiz olarak kitap toplayacak ve dağıtacağız. Topladığımız kitapları adeta buzkıran gibi bize yol gösteren göz bebeğimiz tutsak gençlerimize ve öğrencilerimize göndereceğiz. Siz de bu kitapları dayanışma için verirken ya da alırken D&R'ın değil, emeğin, hakikatin ve adaletin parçası olacaksınız. Unutmayın, boykot etmek ekonomiyi değil, irademizi gasp edenleri vurur. Darbeye, hukuksuzluklara karşı sesimizi, emeğimizi birleştirelim. Şimdi genel boykot, yarın genel grev.
Genel grev, genel direniş. Genel grev, genel direniş. Genel grev, genel direniş.
Ben dayanışma için dağıttım burada.
Evet, duvara yaz.
Evet Arif Bey, yine bugün bir boykot günündeyiz. Evet. Bugün farklı bir şey yaptık. Kitaplarımızı burada Özgürlük Duvarı'mız var. Neler söyleyeceksiniz bugün? İşte ben tutarım.
Tamam.
Aşağıdan tutarım.
Yani bu boykot meselesi aslında bizim 19 Mart darbesiyle daha sonra işte bu darbeyi sokaklarda halk sokaklara çıkarak püskürttü bir noktaya kadar. Ama bu aslında boykot o mücadelenin, o püskürtme mücadele, itiraz etme halinin bir devamı, bir sonraki aşaması. Boykot özellikle birçok insana şey hissini tekrar verdi diye düşünüyoruz. Farklı mücadele biçimleriyle bu haksızlığa, bu hukuksuzluğa, bu darbeye, bu darbe girişimine, bu iktidara itiraz edilebilir, direnilebilir. Bu da onun uzantısı. Biz de bugün ikincisini yaptık Bodrum Boykot İnisiyatifi olarak eylemimizi. Geçen hafta yaptığımız eylemde boykot listesinde ilan edilmiş bir kahve zinciri Espressolab'ı gene benzer bir şekilde protesto etmiştik.
Kahve yapıp dağıtmıştık burada. Boykot Lab adında bir günlük bir kahve dükkanı açmıştık sokakta. Bugün de aslında gene bir benzer liste bir benzer bir şekilde boykot eden bir marka D&R Kitabevi'ni boykot ettiğimizin altını çizmek için buradayız. Bu yüzden bir gene alternatif marka dememek lazım. Alternatif bir günlük bir standa açtık. Adını D&R'dan yola çıkarak DNK koyduk İngilizcesiyle, yani Dayanışma Kitapevi. Burada da kitaplarımızı getirdik. Birbirimizle paylaşıyoruz. Dileyen alabiliyor. Kitapların bir kısmını daha sonra tasnif edeceğiz. Özellikle altını çizdiğimiz, bugün altını çizdiğimiz gibi bize aslında bu 19 Mart'ta yaşanan darbe ve sonrasında başta Beyazıt, İstanbul Üniversitesi Beyazıt kampüsü öğrencilerinin o barikatı yarma hamlesiyle bize verdiği o aslında özgüven, o yaptıkları çağrı, arkasından ODTÜ'de, Hacettepe'de, Mimar Sinan'da, Galatasaray'da, diğer üniversitelerde öğrenci kardeşlerimizin bize yol göstermesi adeta buz kıran gibi. Onların daha sonra 301, en son 299'a düştü rakam. Bayramı tutsak olarak geçiren gençlere ve öğrencilere de o kitapların bir kısmını tasnif edip göndermek istiyoruz. Bundan dayanışma amaçlı. Bu boykot genel boykot olarak, kısmi boykot olarak devam eder, etmez, nasıl devam eder onu önümüzdeki günlerde göreceğiz. Ama belli ki bu bir yeni bir enstrüman yaratmış durumda. Özellikle direnmek isteyen, özellikle bu baskıya, bu zorbalığa itiraz eden geniş kitleler açısından. Biz de onun parçası olmak istiyoruz. Onu genişletmek, onu yaygınlaştırmak istiyoruz. Biz de kendi karınca karınca işte bir çalışmamızda bunu desteklemek istiyoruz. Umarız önümüzdeki hafta belki burada, belki başka bir yerde bu sefer başka bir markaya dikkat çekmek için benzeri bir eylem içinde oluruz. Göreceğiz. Teşekkür ederim.
Boykot yasal mı diye avukatlarımızın hazırladığı bir metin.
Avukatlar boykot hazırladı. Boykot yasal mı değil mi diye. Bugün bir D&R'a boykotumuz vardı. Elimde kitap kalmadı. Olsaydı verirdim ona da.
Destekçiniziz var. Her türlü.
Genel grev, genel direniş. Genel grev, genel direniş. Genel grev, genel direniş.